Arkadaşlar şimdi e, biraz garip, biraz da çok e, güzel bir olayla karşılaştım. Buradaki bir binaya, binada yaşayan kediye sipariş vermiş. Yani B blok A girişte, ha şurada galiba. Bir tane de çikolata almış. O da galiba bana. Bak önce kokusunu koklatayım. Ya kokla bunu. Gel şimdi. Bir de hamile. <laughs> Dur kızım bekle. Hayır hayır hayır. Afiyet olsun. Evet. Siparişi teslim ettik.